Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Among Us'ta böyle değişik modlar oynayacağız. Belki zombi modu da denk gelir. Arkadaşlar sanırsam bu mod şey modu. Böyle ikiz modu. Ama ikiz olmamız gerekiyordu. Bizden beş tane. O zaman beşiz modu. Tamam, çok güzel oldu. Abi bir turuncu bastı bizden biri. Abi çok zor ya. Alpep. Abi burada impostor olmak çok iyi olurdu ya. Neyse arkadaşlar bir bakalım. Arkadaşlar birisi I wanted dedi ama nereden olacak? Neyse arkadaşlar. Devam ki diyoruz. Toplantıdan çıktık. Şükürler olsun ki. Allah'ım ya. Ya. Tamam hadi ne ne oldu? Ne oldu? Abi küfür etmeyin. Ya P P P P ne arkadaşlar ya? Ee, arkadaşlar siz anladınız bu modu. Biz diğer moda geçelim. Arkadaşlar sanırsam bu modumuzda e, Christmas modu, yani geyik modu. Evet sanırsam. Ama yo. Ha bu da mı vent modu? Bu ah. Tamam arkadaşlar. Bu nasıl bir maçtı bilmiyorum. Arkadaşlar bu modumuzda ee, abi nasıl? Geyik modu değil mi? Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bu zombi modu. Yani gördüğünüz gibi zombi gelecek birazdan. Bu modu illaki biliyorsunuzdur arkadaşlar. O yüzden anlatmaya gerek yok. Yani infekte ediyoruz işte birbirlerimizi. Abi şu sweep karta sinir olanlar varsa bunun bir taktiği var arkadaşlar. Şöyle. Böyle getiriyorsunuz. Dur bir dakika. Bak böyle getiriyorsunuz. Lak çekiyorsunuz. Yani iki adımlık bir şey. Onun taktiği var arkadaşlar. Ben onu söyledim. Şimdi oksijende bir görevim var. Dur bu oksijen değil. Bu görev mi? Ha, bu görev. Tamam. Ee, şimdi arkadaşlar biz bu görevi yaptık, tamam mı? Abi sabotaj yoktu. Niye sabotaj verdiniz? Allah zombi oldum. Altta biz altta bir şey vardı arkadaşlar, ona gidin. Altta bir kurban vardı, tamam. Onu da çevirdik arkadaşlar. Zombi oldum.
Ha, bu bug'a girmiş. Hadi abi bir iki üç kişi kaldı. iki kişi kaldı. Nerede olabilir? Ben laboratuvarın oraya bakmak istiyorum. Abi sabotaj yok. Neyse neyse. Hadi kızmayalım. Hadi hadi hadi. Oo, baba bu ne? Ben burada beklerim. Onlar gelen ölür yani. Gelirseler ölürler. Ama yaptılar. Niye abi ya? Taktik yok mu burada? Hmm. Yukarı bakalım. Burada bir şey yoktur o geldiğine göre. Bir kişi kaldı. Yok, görevleri bitirmek üzere. Bittik ve kazandık arkadaşlar. Herkesi zombiye çevirmeye başardık. Arkadaşlar ben impostor olup geleyim isterseniz. İmpostor olup gel geliyorum. Evet arkadaşlar, impostor oldum. <laughs> Şans ne ya? Aa, birini yakaladım, hadi bakayım. Abi ortalıkta pek gezinenler olmuyor genelde bu modda. Ee, aha. Aa, lagı var, ben seni yakalamıştım. La yakaladım ha, tamam sonunda. Allah. Arkadaşlar. Tamam. Ee, şuraya bakayım. Arkadaşlar bu el bitti. Çok hızlı bitti. Neden bilmiyorum. Ee, neyse. Ben diğer modumuzla karşınızda olacağım. Tek ben mi kaldım gerçekten? Arkadaşlar bu modumuzda Crazy Colors modu. Az kişi girdik. Neden neden olduğunu biliyorum aslında. Dırırın. Arkadaşlar koyu yeşil. Dark green. Kill. Arkadaşlar bu modda şey e, yani böyle herkesin şeyi aynı. Sadece renkler farklı. Bir de isimlerimiz yazmıyor. Bu modu biliyordum ben. Crazy Color modu. Az kişi girdik çünkü adam gelmiyordu. Yani. Bir de burada renk değişiyor. Ya nasıl söyleyebilirim ki ya? Dur bir dakika. He voted. O botladı.
Evet arkadaşlar, böyle belli oluyor bazen. Hadi. Bekliyoruz. Okey, çok güzel. Onda acaba farklı renk mi gözüküyordu? Bende bug oldu o zaman. Neyse, bu maçı da aldık arkadaşlar. Benim sayemde. Tabii ki de benim sayemde. Anam. Aa, hileye bak. Adam hile. Black is hacker. Is hacker. Abi benim adım da Love Girl ya. Neyse. Abi gördünüz mü? Hayır, siz görmediniz de ben şey yapmıştım. Abi hacker'a bak. Ha. Ha tamam. Tamam tamam o zaman. Bilmiyorum. Ama Black yani Black. Neyse arkadaşlar. Bu da ikiz moduydu. Çok saçma bir ikiz moduydu. Herkes bir anda öldü. Hacker sandım. Neyse. Diğer modumuza geçelim. Sesim bozuldu. Şöyle bir bakalım. Neye girelim? Jester'a girelim. Arkadaşlar Jester neydi ya? Jester böyle kendini belli etmemeye mi çalışıyordu? Evet, soytarı. Aa, Jester oldum. Jester'ın amacı ne şimdi? Bilmiyorum. Ben Jester öylesine girdim arkadaşlar ama bilmiyorum yani amacını. Hani ne yapıyor bu Jester? Böyle şüpheli şüpheli hareketler mi yapacağım? Sonunda onlar beni asacak mı? Deneyeyim. Fake tas yapayım. Dur burada tas yok oğlum ya. Tövbe tövbe. Şurada durayım mesela. Burada iki yıl bekleyeyim. Tamam, burası bitti. <laughs> Aa, duvardan geçtim. Arkadaşlar ben kesinlikle soytarı değilim. Onu söyleyeyim. Ee, ben bu modu bilmiyorum ya. Keşke öğrenseydim.
Arkadaşlar ben bunu bir yazayım ya Google'a. Her şeyde kopya. Kendimi feda etmek istiyorum. Ben Jester olamam. Dırın. Dın dın dın. Arkadaşlar Jester modu benim dediğim gibiymiş. Böyle şüpheli şüpheli hareketler yapıp e, bizi asmaları lazım. E, Jester bizi asarsa, yani biz Jester'sak onlar bizi asar, asarsa oyunu Jester kazanıyor. Yani soytarı kazanıyor arkadaşlar. Bunu da buradan söylemiş olayım ve hoşçakalın arkadaşlar.